Hazır mıyız? Oho. Ya çok iyi bu ya. Au! Uuu yeah. Sıcak sıcak, çok sıcak. Of. Selam dostlar, Butik İşler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle lehimi eritip kendimize takı aksesuar yapacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Ee, lehimi alacağız, eriteceğiz, bir kalıp çıkaracağız, kalıba dökeceğiz, soğumasını bekleyeceğiz ve takı olarak kullanacağız. Şimdi e, yeni bir hobiye giriş yapıyorum dostlar. Bu e, lehim beginner olacak, test modu. Asıl yapacağım iş kurşunla olacak. Kurşun kalay alüminyum karışımlarıyla e, kalıp dökmeye başlayacağım. İlk etapta da şöyle bir şey keşfettim. Buna çiçek süngeri diyorlar. Çok iyi malzeme, muhteşem bir malzeme. Şimdi bunu eriteceğiz ve şöyle sevgili eşimden aldığım güzel güzel takılarımız var. O takıları kalıp olarak basacağız ve dökeceğiz. Bakalım ne olacak. Hazır mısın bebek?
Heyecanla bekliyorum.
Sana takı yapacağım. Lehim çok çabuk eridiği için e, iki usul deneyeceğim. Biri ısı tabancası, biri de pürmüz. Pürmüze bayılıyorum. O yüzden yanımda her zaman bulunsun. Ama öncelikle şöyle bir ısı tabancasıyla başlayalım. Arkadaşlar çok pardon. İlk başta bir kalıba basayım ya. Bir kalıp çıkarayım. Bu ısınınca hemen dökeceğim ben bunu. Şimdi birbirinden güzel kalıplarım var. Hangisini bassam? Önce şu yıldızı çok merak ettim ya. Bu küpenin eşi var mı?
Yok.
<laughs> Artık eşi olacak. Çıkarttık. Oo. Ya bu sünger çok iyi bir şey ya. Tüm detaylarını aldı. Şimdi eritebiliriz. Yok ya, bunun pürmüz lazım. Ha bak. Uhu, evet, çok güzel oldu vallahi. Ne?
Eriyor.
<laughs> Erimem ya şu an mıngıl mıngıl. Hala cıvık dostlar. <laughs> Ha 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 ha, bebek harika gözüküyor. <laughs> Ya şu alet çok iyiymiş. Çiçek süngeri.
Emmemesi çok iyi değil mi?
Ya hiçbir şey olmuyor ya. Bakın şöyle göstereyim dostlar. Dur orijinalini getirin. Orijisi de burada. Tam çıkardı yani. Ama ne oldu peki şimdi? Hadi bilin. Ne oldu? Ne oldu biliyor musunuz mu?
Hı.
Lehimim bitti. Bu kadar.
Evet. <laughs> Kapatıyor muyuz videoyu?
Dur bozacağım, yeniden yapacağım. Bir sürü şeyim var ya. Dur.
Ha, onu mu eriteceksin? Yaptığını mı eriteceksin?
Hmm, ne yapayım?
Başka bir madde yok mu elinde?
Ya şey, kurşun sipariş verdim. Kurşun gelecek. Kurşuna daha güzel olacak. Dur şu fazlalıklarını alacağım. Bir küçük de ondan basacağım.
Hı hı.
Böyle pintilik yapacağız.
Bilmiyorum. Oldu mu?
Oldu.
Bakabilir miyim ona?
Tabii ki bebek. Pürmüzün canlı yiyeyim ya. Şu atıyorum dostlar bunu.
Hızlı.
Ha. Uuu yeah. Sıcak sıcak, çok sıcak.
Sen de bugün elini yakmadım diyordun.
<laughs> Soğumuş. Bak bak.
Aa bak bu güzel olmuş.
Beğendin mi?
Evet bunu beğendim.
Hepsini karıştırıp
Aa.
büyü yapayım. Hazır mıyız?
Güzel.
Hey, çayımı unuttum ya.
Beğendim. Soğumuş değil mi? Isıt pürmüzlü.
<laughs> Bardağın çatlar, üzülürsün ama.
Aa evet evet lütfen.
Bunların hepsi yanmış. Dostlar eritiyoruz. Büyük şu kalıptan çıkaracağım.
Neyse ellemeyeyim, daha çok bozacağım gibi. Çok iyi. Soğumuyor. Bu niye soğumadı? Potum da çatladı ya. Keşke şunu bozmayaydım. Bir daha çiçek basacağım şimdi, dur.
Nasıl basacağım?
Şunu bozacağım.
Ya lütfen nerede Koçtaş'ta falan ben bir kuş gidip alıp geleyim bari ya.
<laughs> Ya bu çok azmış ya. Şunun içinden ama çıktı bak.
Tamam, bu da bir başlangıç oldu.
İşte kurşun gelene kadar şunu bir tecrübe etmek istedim. Yine dokunamıyorum. Oh yeah. Ulan bu soğumuyor bunlar ya. Of. Oh, of. Niye soğumuyor bu ya? Hı. Soğutayım mı? <laughs> Bak soğumuş.
O kadar soğuk yani çayı.
<laughs>
Ben şimdi ılımıştır o zaman. <laughs> İçebiliriz.
Bunun orijinali yok yok, alakası yok ya. Ben çiçek yapıp bırakıyorum belki.
Hadi bakalım. Ay, çok güzel.
Dostlar eritmeye devam. Hazır mıyız? Oho. Ya çok iyi bu ya. Oo! Lan bir de bastırdım ki deneyim diye.
Ya.
Yine soğumamış. Dur o zaman ne yapıyoruz?
Ya, ya hayır.
Bir daha böyle videolarda bir çay eksik etme bebek. Soğusun şöyle bir. Hı? Tamam. Biraz şey yap, yıkamasını yapayım. Bebek.
Tamam.
Çok iyi oldu. <laughs>
<laughs> Ondan bana bir kolye yaparsın artık.
Aynen şu kolye olur. Dostlar bakın çok çok, hele şu ne, şunu boş ver, bak şu çok bayağı güzel oldu. Evet, iyice parlattıktan sonra bakmak ister misin mi? Gerçekten güzel oldu. Ben şimdi fazlalığı alacağım.
Tamam. Bakayım.
Güzelce bak, pasparlak oldu bak. Bir de arkasına bak, görürsün bak farkı.
Hmm. Aa evet. Bu parlaklığının sırrı şey mi?
Şu mu?
Ben. Tabii ki olur. <laughs> Şimdi bunu ne yapıyoruz? Şöyle fazlalık et kısımları var. O et kısımlarını şöyle pürüz şeyle alacağız. Gravürle şöyle zımpara çekeceğiz. Şu delik kısmına, tam olarak şuradaki delik kısmına <laughs> delik deleceğiz. Ve herhangi bir zincirle bu işi çözeceğiz.
Ya da arkasına bir tane ince bir şey yapıp küpe de olur.
Küpe ağır ve kulağın aşağı sarkar. <laughs> Bence ağır bu. Neyse, başardık, iyi. İlk şey demo için çok iyi. Bunun daha farklı versiyonlarını kurşun kalay alüminyum karışımıyla yapacağım. Yakında gelecek inş. Geldiği zaman daha güzel detaylı bir video çekeceğim dostlar. Şimdilik bununla yetiniyorum artık. Gelince takılacağım onunla. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın dostlar.